Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Terazi Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Terazi Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet, her şey gönlümüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız kılıç ikilisi. Arkadaşlar bir karar verme vereceğiz ya da bir karar vermek zorunda kalacağız. Gördüğünüz gibi kılıçları çapraz tutuyoruz ve gözlerimiz bağlı. Vereceğimiz kararlardan bir tanesi bizim için olumlu, diğeri olumsuz olacak ama karar vermemek en kötüsü olacak. Dediğim gibi gözlerimiz bağlı. Bu kararı verirken sadece ve sadece iç sesimizi dinleyerek hareket ediyoruz arkadaşlar. Eşimiz, dostumuz, ahbabımız hiç fark etmez. Hiç kimseyi dinlemeyeceğiz. Sadece ve sadece iç sesimizi dinleyerek hareket edeceğiz ki doğru kararı verdiğimizden emin olabilelim. Aşk hayatımızda da bir duraklama dönemine gireceğiz. Bu duraklama döneminde de ilişkimizin muhasebesini yapacağız. Partnerimizle ilgili, kendimizle ilgili, geleceğimizle ilgili e, net düşüncelere sahip olduktan sonra ve bu düşünceleri de kendi irademizle karar vereceğiz arkadaşlar. Ondan sonra harekete geçmemiz gerektiğini söylüyor kılıç ikilisi ama ilk kartımız ve gözlerimiz bağlı olduğu için şunu söyleyebilirim. Bütün hafta boyunca başkalarının değil kendi iç sesimizi dinlersek kazanan biz oluruz. Değnek dokuzlusu. Dikkatlisiniz, tutumlusunuz, kendi gücünüzle ayakta duruyorsunuz ama tekrar tekrar mücadeleler sizi bekliyor. Bu yüzden zemininizi çok iyi seçmeli, sağlam bir şekilde zemininize bastığınızdan emin olmalı ve yolunuzda istikrarlı bir şekilde gitmeniz gerektiğini söylüyor değnek dokuzlusu. Gördüğünüz gibi bütün her şeyimizi hallediyoruz ama kucağımızda bir değnek var, bizim de başımız sargılı. E, bu yüzden ciddi anlamda tekrar tekrar mücadelelerle karşı karşı kalacağız. Kalacağımız mücadelelerde de iç sesimizi dinleyerek hareket edersek daha başarılı oluruz. Ve asıl problemin içimizde çözülüp çözülmediğinden emin olduktan sonra harekete geçmemizde de bize fayda var arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartımız bize ki Değnek dörtlüsü. Değneklerimize bağlanmış kırmızı kurdelelerle bereketlerimiz var ve hayatımızda da ön plana çıkacağımız bir hafta olacak. Ee, çok güzel haberler alacağız. Alacağımız haberler pozitifliğimizi arttırmakla beraber tekrar içe kapanıklığımızdan da kurtulmamızı sağlayacak. İş, ev, aile gibi alanlarda hedeflerimize, isteklerimize ulaşacağız. Bizim için artık olumsuz dönem bitecek, olumlu dönem başlayacak. Partnerimiz yoksa hayatımıza yeni biri girecek. Partnerimizden evlilik teklifi alabiliriz. Bu yüzden söz, nişan gibi olayların kutlaması e, olabilir arkadaşlar. Yeni bir işe başlayabiliriz ya da iş hayatımızda güzel bir adım attıktan sonra da e, güzel bir kutlama yapacağımızı söylüyor. Değnek dörtlüsü bereketli, hem maddi hem manevi güzel bir hafta olacak. Ve kendimizi ödüllendireceğiz arkadaşlar. Değnek altılısı da bize bunu söylüyor. Gördüğünüz gibi bir tek biz atın üzerindeyiz. Bir tek bizim başımızda ve bir tek bizim değneğimizde çelenk var. Oyunun kurallarını, hayatımızdaki oyunun kurallarını tekrar biz koyup biz yönetmeye başlayacağız. Dediğim gibi kendimizi ödüllendireceğimiz bir hafta olacak. Bu yüzden elimizi korkak alıştırmayalım ama daha önce girdiğimiz tartışmalardan haksız çıkabileceğimizi anlayabileceğimiz de bir hafta olacak. Ee, özellikle aile içinde başlamak üzere ne kadar olumsuzluk varsa hayatımızda bunlardan kurtuluyoruz arkadaşlar. Ee, yolumuza daha mutlu, daha huzurlu, daha bereketli devam edeceğimizi söylüyor değnek altılısı. Üzerimizdeki kötü negatif enerjiyi kırıyoruz. Zafere koşa koşa gidiyoruz. Başarıya koşa koşa gidiyoruz. Bindiğimiz at misali önümüze ne kadar engel çıkarsa hepsinin üstünden atlayacağız. Gerek aşk hayatımızda, gerek iş hayatımızda, gerek sağlık konusunda önümüzde ne kadar engel olursa olsun hepsinin üzerinden atlayıp geçeceğiz. Hiç merak etmeyin. Evet terazi burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Ee, bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Kupa ikilisi arkadaşlar, partnerimizle, aklımızdaki kişiyle Eşimizle çok güzel bir manyetik çekimimiz var. Çok güzel bir ilişkimiz var ama bu ilişkiyi korumak için yakın çevremize çok dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Dediğimiz gibi aşk hayatımızda özellikle e, vereceğimiz kararlarda e, kimseyi değil sadece iç sesimizi dinliyoruz. Çünkü dışarıdan alacağımız yardımlar bize zarar verecek. Bunu sakın unutmayın. İş hayatınızda da birebir gösterdiğiniz e, uyum sayesinde size yine fırsatlar verecek ve bunları değerlendirirken de hiç kimseye güvenmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Gözlerimizin bağlı olmasının en büyük nedeni dışarıya değil iç sesimizi dinleyerek hareket etmemiz. Bu da önemli bir nokta bizim için. Partnerinizle aranızda sorun yok. Şöyle sorun yok, sizin ikinizden kaynaklı sorunlar yok arkadaşlar. Dışarının ilişkinize müdahale etmesine izin verdiğiniz için siz e, dışarıya derdinizi anlatıyorsunuzdur ama arkadaşlarınızın size yanlış ya da bilerek yönlendirmesi yüzünden hayatınızda sorunlar çıkıyor, özellikle ilişkinizde. Bu yüzden kimseyi dinlememeniz gerektiğini söyleyebilirim. Çünkü çevremizde dost görünümlü düşmanlar çok. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Bu arada TikTok'tan da bir tane hesap açtım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Karşılıklı da takipleşmiş oluruz. Orada da melek kartlarının e, yorumunu yapıyorum sizin için. İmparator kartımız, bir elimizde asamız, bir elimizde narımız, bereketli bir hafta olacak. Ama tahtımızla zirve dağları arasında çok büyük bir boşluk var. Özellikle aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Çünkü hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz ki bu yüzden zemininizi sağlam bir şekilde seçip yolunuzda istikrarlı gitmeniz gerekiyor. Uzun zamandır beklediğiniz olayların gerçekleşeceğinin müjdesini veriyor. Kartımız bize kurmanız gereken düzen için acele etmeli ve ilişkilerinizi daha sağlam temeller üzerine kurmanız gerektiğini de söylüyor. Her ne kadar istediğiniz gibi güzel gitse de olaylar devamını getirmeli, boşlamamalı, sürdürebilirliğini devam ettirebilmek için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerektiğini de söylüyor İmparator kartımız. Bir de aşk hayatınızda ilişkinizin geleceğini etkileyecek çok sağlam kararlar vereceksiniz. Bu kararları verirken e, kendinize güvenmeniz, kendi iç sesinizi dinleyerek hareket etmeniz ve dış etkenlerden uzak durmanız size fayda sağlayacaktır. Para konusunda sorun yaşıyorsanız kendinize dürüst olmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kılıç yedilisi hile ve ihanetle karşı karşıya olduğumuzu söylüyor. Gördüğünüz gibi burada birileri kulis kurmuş, dedikodumuzu yapıyor. Bir sirk var ve sinsi sinsi yürüyen arkadaşlarımız var. Yani bir oyun oynanacak bize. Kuyumuzu kazmak isteyenler var. Arkamızdan, e, sırtımızdan vurmak isteyenler var. Kaçak dövüşmek isteyenler var. Bu yüzden arkadaşlar hile ve ihanete çok dikkat ediyoruz.
Gerçekleri görmemezlikten gelmiyoruz ve sorumluluklarımızdan kaçmıyoruz. Ne aşk hayatımızda, ne iş hayatımızda, ne de diğer e, faktörlerde hiç kimseye güvenmemekle beraber sadece ve sadece kendimize güvenmemiz çok önemli. Özellikle iş, ev, aile gibi alanlarda üzerimizde e, bize bir oyun oynanacak. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Bizim mutlu olduğumuzu, aramızı bozamayan insanlar başka yollara başvuracaktır. Bu yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor ciddi anlamda. Sizin de kimseye hile ve ihanette bulunmamanız lazım. Ne ekerseniz onu biçersiniz çünkü. Özellikle iş hayatınızda işinize ekstra sahip çıkmanız gerekiyor. Çünkü sizin yaptığınız işleri üstlenmek, e, üzerine almak isteyen insanlar var. Bu insanlara da lütfen aman vermeyin. Gelelim bir sonraki ve son kartımıza. Kılıç sekizlisi zamanla aşılacak bir kısıtlama dönemine gireceğimizi söylüyor. Bunun nedeni hile ve ihanete uğramamız arkadaşlar. Ama gözlerimiz iki kartımızda da bağlı, gözlerimizi çok iyi açmamız gerekiyor. <clears throat> Bu kısıtlama döneminden çabuk çıkabilmek için ya da hiç girmemek için dediğim gibi gözlerimizi açmamız ve kendimizi sorunlu sandığımız, sorumlu zannettiğimiz olaylardan bir an önce kurtarmamız gerekiyor. Şöyle düşünün, bir kutu var. Bu kutunun içini açıp bakmaktansa etrafında dönüp dolaşıyorsunuz, İçinde ne var diye. Bu da size zaman kaybı e, yaratıyor. Bu yüzden arkadaşlar açık ve net göreceğiz. Özellikle aşk hayatımızda sorun yaşıyorsak bunun en büyük nedeni gözlerimizin bağlı olması. Yani kafamızda kuruyoruz, kafamızda kurduklarımıza inanıyoruz ve partnerimize yaşıyoruz ve yaşatıyoruz arkadaşlar. Bunu yapmayalım. Lütfen daha net bir bakış açısıyla ve iç sesimizi dinleyerek hareket edelim. Ee, özellikle başkalarının bize söylemesinden dolayı ve bizim de üzerinize katmamız bize zarar verecektir. Buna çok dikkat edin derim. Evet Terazi burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana e, ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve TikTok hesabım. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.